Şimdi sana öyle bir şey söyleyeceğim ki bunu duyduğunda kendini kavramış olacaksın. Aşırı düşünmen senin zeki olmadığın için değil, zihnin olması gerekenden daha süratli çalıştığı için. Evet, doğru duydun. Aşırı düşünme aslında bilişsel kapasitenin bir göstergesi. Ama kontrol edilmediği zaman zekayı devre dışı bırakan bir kapana dönüşüyor. Peki bu neden oluşuyor, bunu biliyor musun? Aşırı düşünme dediğimiz şey prefrontal korteks ile amigdala arasında kısa bir devre. Prefrontal korteks üretkenlik, odaklanma, planlama, kısacası beynin yönetim merkezidir. Amigdala ise tehlike tarayıcısı, alarm sistemi. Aşırı düşündüğünde alarm sistemi dümeni ele geçiriyor. Bu yüzden aşırı düşünen insanlar hem parlak hem de yerinde sayıyor gibi görünür. Zihin hızlı ama yavaş bölgeyi çalıştırıyor. Peki bu neden oluyor, bunu biliyor musun? Tek bir neden. Beynin belirsizliğe dayanamıyor. Açıklayamadığı her şeyi tekrar tekrar döndürür. Neden böyle oldu? Yanlış mı algıladım? Ya şöyleyse? Bu soruların hepsi aynı mekanizmadan geçiyor. Beyin bilinmeyeni kapatmaya çalışıyor. Asıl tehlike ise burada başlıyor. Her döngüde prefrontal korteks devreden çıkıyor. Zeka yavaşlıyor. Odak dağılıyor. Çözüm mü? Cognitive Closing Ritual, yani zihni kapatma ritüeli. Her gece uyumadan önce kendine tek bir soru soruyorsun. Bugün çözemediğim hangi belirsizlikler var? üç madde yaz. Bir kelime bile olabilir. İş, ilişki, insanlarla iletişim. Açıklama yok, analiz yok, sadece listeleme. Peki bunu yaptığında ne oluyor? Beynin diyor ki tamam, biz bunu kaydettik, uykuda çözeriz. Amigdala sessizleşiyor. Prefrontal korteks yeniden devreye giriyor. Bu ne demek biliyor musun? Aşırı düşünmen duruyor, netlik geriye dönüyor ve zihnin yeniden tam kapasitede çalışıyor. Aşırı düşünmek bir hata değil, yanlış yönlendirilmiş bir zeka. Doğru kanala soktuğunda hayatın tamamen değişir.